Hazır mısın?
Hazırım. Üç, iki, bir.
Bir yol var ama.
Hayır,
Biraz sesli.
yol arama.
Dönmek de yasak.
Deryaya yakın.
Sesli.
Dünyadan uzak.
Bir daha burası deryaya yakın. Deryaya yakın. Sesli. Dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde.
Yanlışlıkla domuzdan uzak dedim. Nerede?
Kesiyor perde perde. Artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. En baştan tekrar ama biraz sesli söyle. Senin sesin gitmeyecek oraya yoksa. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Allah Allah. Yavaştan düşüyordu salak.
Oturmayacağım.
Otur otur. Oturmayacağım. Ayakta mı söyleyeceğim? İstiyorsan ayakta söyle, fark etmez. Ayakta söyleyip şuraya öne geç istersen. Gel önüme.
Tamam.
Tamam, önümde dur sen.
Tamam.
Şimdi biraz sesli söyleyeceksin.